Arkadaşlar videoya geçmeden önce aşağıya Instagram linkimi vereceğim arkadaşlar. Kazanan bana oradan ulaşsın arkadaşlar. İyi seyirler. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Google Play'e <clears throat> Google Play kartı aldım arkadaşlar. Yatıracağız şimdi. Ödeme yöntemleri diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bununla ben size çekiliş yaptım ya. Bununla hediye göndereceğim arkadaşlar 2-3 gün sonra. Hemen şöyle kodu kullan diyorsunuz arkadaşlar. Buraya kodu giriyoruz arkadaşlar. Hemen giriyorum. Kodum Oyzata, bir dakika. Şöyle <clears throat> Oyzata arkadaşlar. Sonra şöyle O B L O B L O B L yazdım arkadaşlar ve 9J, evet 9J yazıyorum ve kullan diyorum arkadaşlar. Şu anda videoyu durdurup arkadaşlar aşağıya sizce ne kadar yatırdım? 25 liralık mı, 50 liralık mı, 100 liralık mı? Hemen aşağı yorumlara yazın arkadaşlar, videoyu durdurup ve kullan diyorum. Konu kontrol ediliyor. Evet. 25 lira kaldım çünkü benim yani sizin düşündüğünüz gibi zengin birisi değilim arkadaşlar. Şöyle onay diyoruz arkadaşlar. Evet. Başarıyla kullanıldı. 25 lira eklendi. Yeni bakiyeniz 25 lira dedi arkadaşlar. Anladım dedim arkadaşlar ve <clears throat> yukarıda da görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada 25 lira. Şurada arkadaşlar. Hemen 25 lira e-postama geldi arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar kanalıma abone olursunuz. Like atın arkadaşlar. Lütfen bana destek olun arkadaşlar. <clears throat> Şöyle sağ üst köşeye arkadaşlar bakın. Oradan da bir önceki videomu izleyebilirsiniz. Yani çekiliş yaptım arkadaşlar. Oraya gidip de sizin de şansınız olabilir arkadaşlar. Oraya gidin arkadaşlar. Videoma da like atın. Abone olun arkadaşlar. Siz de katılıyorum yazın. Free Fire'daki adınızı yazın arkadaşlar. Oradan ben size göndereyim. Yani şansınıza çıkarsa arkadaşlar. Çekiliş videomu da yapacağım arkadaşlar. Ve benim kodumu girmeye çalışmayın çünkü ben bunu kullandım arkadaşlar. Artık işe yaramaz arkadaşlar.
Bir sonraki videomda arkadaşlar şey yapacağım arkadaşlar. Hediye atacağım arkadaşlar. O videomu da gitmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize <clears throat> teşekkür ederim bana destek olduğunuz için arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.